<clears throat> Herkese günaydın arkadaşlar. Hepinizi selamlıyorum. Saat sabahın galiba 6.30 olması lazım. Günaydın abla. Bilmem. Bu arada 15 derece. 15 derece değil. Tabii ki değil. 15 derece değil arkadaşlar. Şimdi bizim derecemiz, biraz önce evde bakmıştım. 8. 8 yani artı, yani şey değil, eksi değil. İşte <laughs> güldüğüme bakmayın. Çünkü ne diyeceğimi pek bilmiyorum. Sabah daha yeni kalktım. Sabah mamurluğu üzerimde. Hava da güzel aslında yani, o kadar da şey değil. Yani çok da soğuk değil. Bir de iyi de giyindim. Havlum falan da var. Bakalım. Bir göle bir atlayış yapmak istiyorum. 21 gün boyunca yapmak istiyorum bunu. Havalar da gitgide soğuyacak. Bakalım başarabilecek miyim? Bugün ilk günüm arkadaşlar. İyi ki geldiniz. Böyle bir challenge videoya hazırlamak istiyorum. Günlük. Bugün benim ilk günüm. Beni yalnız bırakmayın. <laughs> Belki size anlatacaklarım da olur. Ne bileyim, şimdi öyle dedikten sonra da hiçbir şey gelmedi ya aklıma. Neyse aşağıya doğru bir inelim. Göle doğru yaklaştık yani. Bak. Sincap görüyorum. Ağaçta sincap var. 2 tane. Çok güzel. Çok güzel. Çok tatlılar sincaplar. Oo, yerim sizi. Çok güzeller. Bilmiyorum, göremiyorsunuz oradan ama ben gördüm. Çok güzellerdi.
Şimdi mis gibi kestane ağaçlarının altından geçiyorum. Mis gibi kokuyor. Acaba beni duyuyor musunuz onu bile bilmiyorum. Bir dakika, onu bir kontrol edip geliyorum. Sanırım şimdi çekmişim. Biraz öncekilerini çekmedim. Sanırım yakından çekmiyorum çünkü müsait değil sanırım. Suya girdi. O zaman sen de gireceksin Adem. Hadi bakalım. Girip çıkacağım zaten. Başaracağım değil mi? İyi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman, ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Sen seni bil, sen seni. Sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol. Sonra ölüler yer seni. Cadılar mıydı?
Bakalım yarın yapabilecek miyiz? Şimdi değilim. Kendimi çok iyi hissediyorum. O kadar güzel ki. Çok güzel aslında dinleniyor. Aslında kahve ya da çay getirecektim ya. Ama işte o zaman kendimizi ödüllendirebiliriz, değil mi? Ne dersin? Hı? Belki kahve almaya gidelim mi beraber? Madem öyle, videoyu biraz genişletelim, değil mi? Yapacaklarımı ya bugün göstereyim size ya. Yani ben çok istiyorum. Eğer başarabilirsem güzel olur. Bugün dediğim gibi 29 Ekim. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği bu demokratik ülkede yetiştiğim için, büyüdüğüm için çok şanslıyım. Onun değerlerini ve inkılaplarını anlatmaya devam edeceğim. Bence bunu hepimizin yapması gerekecek bu zamanlarda.
Evet. O zaman hadi kahve almaya gidelim, değil mi? Ha? Olur. Olur mu? Olur olur. Kahve almaya gidiyoruz. Kahve almaya gidiyoruz. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. Kutlu. Aha, 23 Nisan'dı o. Cumhuriyet Bayramı'nın şarkısı nasıldı ya? Marşı nasıldı? <laughs> Dilimin ucunda. Başka bir şey söylenir. Aklımda çok şey marşlar var da ama unuttum hangisiydi mesela. Aklıma gelecek mi acaba? Gelmeyecek <laughs> sanırım. Sanırım gelmeyecek. Böyle olursa tabii ki gelmez. Neydi ya? 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Tabii ki bu değil ama aklıma gelmedi. Sen de burada olmak ister miydin? Bence herkes doğada olmalı. Sizin için yürüyorum şu anda. Sizinle beraber. Çok güzel bir şey aslında. Ya aslında böyle şeyleri yapmak istiyorum ama yapıyoruz işte. Ya marşı unuttuk şimdi. Ama aklıma gelince söyleyeceğim. Gerçekten söyleyeceğim. Bu arada hava soğuk değil. Çok güzel. Ellerim üşümüyor. Kahve almaya gidince yine göstereceğim. <laughs> Yine göstereceksem. Kahveye yaklaşmaya çok az kaldı. Kahve zamanı. Bakalım Abladan kahve alabilecek miyiz? Allah. Burnum kaşınıyor. Acaba izin verir mi çekmemize, bir bakalım bakalım. Guten Morgen. Kann ich einmal schwarzen Kaffee haben? Klein bitte. Ja, Moment. Ah, wo ist mein Geld? Kahvemizi aldık. Kameramızın şaftı dağılmış. Takılmış <laughs> diyecektim acaba. Onu bir düzelteyim. Şöyle kahvemi şöyle koyayım. Şöyle. Şuraya koysam dökülmez değil mi? Sizce dökülür mü? Mis gibi de kokuyor. Mis gibi kahve. Eskiden hiç kahve içmezdim. Çok da yeni bir haber olmasa gerek. Bence benim yaşıma gelmiş birçok kişi bu deneyimi yaşamıştır sanırım. Salut. Bugün pazar. Dolayısıyla her taraf kapalı. Ben kahvemi güzel güzel içeyim. Ondan sonra eve doğru gideceğim. Evde de birkaç yapılacak işler var. Yemek yapmayı düşünüyorum. Bu iş değil tabii, benim için bir sanat. <laughs> Sonra bahçeyi falan temizlemek istiyorum. Gerçekten yani bir fil geçmiş kadar dağınık görünüyor bahçe. Bahçeden bir fil geçmiş kadar, hatta 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane, 5 tane, ah! 5 tane fil geçmiş gibi kadar dağınık. Evet, onu yapayım. Ondan sonra orada görüşelim mi? O zaman orada olunca gösteririm ben size. <laughs> Evet. Stajyer YouTube'unuz geldi arkadaşlar. Madem bugün beraberiz, yüzdük. Ne derler? Kahvemizi içtik. Ondan sonracığıma güzel şeyler düşündüm yolda. Ve dedim ki bu güzel pazar gününde yüzdükten sonra, kahvemizi içtikten sonra neden ormana doğru gitmeyelim, değil mi? Bence güzel bir şey. Bu pazar gününde ormana gidilir bence. Zaten çok uzakta değil. Hemen yakınlarımda. Ormana gidelim beraber. Orada da biraz nefes alıp vereyim.